Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz Milli Piyango. Tabii Milli Piyango'nun helal mi haram mı olduğunu sorgulamayacağız. Çünkü haram olduğu gün gibi ortada. Peki halkımız Milli Piyango aldı mı ya da almayı düşünüyor mu? Veya bu konuda neler söyleyecek? Evet, soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim tabii yılbaşı yaklaştı. İnsanlar umudu Milli Piyango'ya bağladı. Bu minvalde sizce Milli Piyango almak e, helal mi haram mı diye sormayacağım. Çünkü haram olduğu ortada. Neler söylersiniz?
Vallahi ne söyleyeceğim? Bilet alacaklarına cilet alsın. Ecomla tıraş oldu bir şey yarar. Çünkü yani haram şeyle helal bir zaman olmaz. Ne kadar harama batarsan daha çok haram olur. Onun için bence hiç gerek yok. Yani kim zengin oldu ki? Öyle insanlar oldu ki zengin oldu bu şeyden mesela kazananlar oldu. Ne oldu sonra? Muhtaç hale düştü biliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı problemler yaşadılar. Tekrar iki defa olanlar gazetelerde basından görüyoruz. İnternetten şundan bunu okuyoruz. Sonra adamlar aynı <laughs> şeye düştüler. Çünkü haram, kesinlikle haramın şeyi olur mu? Yani Allah aşkına haramın hiçbir zaman e, bereketi olur mu? Olmaz. Onun için yani lütfen haramlarla uğraşmayalım. Bak görüyorsunuz her taraf ne durumdayız. Bak görüyorsunuz şu maske yüzünden şu halimi çektiğimizi görüyorsunuz. Şu, şu mübarek günlerde yaklaşıyor şurada birkaç ay sonra işte dört aylar girecek. Haramlara lütfen uzak duralım. Çünkü başka çaremiz yok. Bunun şeyini öbür tarafta nasıl ödeyeceğiz? Nasıl cevabını verebileceğiz? Çünkü biliyorsunuz her attığımız adımın, her baktığımız her şeyin hesabı var. Hesap günü var biliyorsun. Yani hesap gününde nasıl kim, kim yardım edecek? Burada yaparsın, şunu yapar, bunu yapar, kaçar gidersin ama o, o Cenab-ı Hakk'ın karşısında nasıl onların bütün azaların her şeyin sana şahitlik edecek. Nasıl yapacaksın o zaman? Onun için
Peki mesela şimdi bakıyoruz, özellikle isim de vermeyelim, belli başlı Milli Piyango bayileri var. Kuyruklar aldı başını gidiyor efendim.
alır, alır. İşte diyorum ya, haram tatlı gelir zaten. Şu da bir gerçek yani. Ben şunu her zaman için düşünmüşümdür. Yine de öyle biliyorum yani bildiğim kadarıyla kendi görüşüm. Bir insan harama batarsa hiçbir şey olmaz ama helalin içine haram katarsa o helak olur. Yani misli misli de çıkar. Sen her şeyi helalından kazanırken bir harama battığın zaman o en ufak bir şey sana daha onun on misli, yüz misli, belki bin mislisi sana zarar olur. Onun için haramın şeyi olmaz. Bereketi olmaz, huzuru olmaz, ailenin huzuru olmaz, yediğin huzuru olmaz. Her şey sana ne olur? Zehir zıkkım olur. Neden olur? Haram olduğu için. Yani zararmaz. Hastalıklar, bütün şeyler neden acaba? Bu gelen bu başımıza musibetler neden acaba? Bunu Allah-u Teala bize Buyurmuyor mu? Siz benim dinimden, kitabımdan, her şeyimden uzaklaşırsanız, benim işte yasaklarıma uymazsanız, haramları haram olarak bilmezseniz, işte ben de diyor böyle büyüklüğümü size hatırlatırım diyor. Çünkü Allah bize hatırlatıyor bunları.
Peki sizce, tabii bunlar biliyorsunuz zengin olmak için, e, kısa sürede zengin olmak için. Sizce zenginlik nedir efendim?
Zenginlik ne biliyor musun? Huzur, barış, sağlık, sıhhat. Önce, önce sağlık zaten. Ondan sonra huzur ne biliyor musun? Yemeğin, ya, ya, günlük senin her şeyin varsa, en azından karnını doyuracak kadar imkanların varsa, verdiği Allah'a her şeyi şükretmek lazım. Allahü Teala istediğini zengin yapıyor. Sen ne kadar çalışırsan çalış, zengin olamıyorsun mesela. Allahü Teala istediğimi ben zengin yaparım diyor. Çünkü böyle bir şey var. Zenginlik e, de o da kim ne götürdü Allah aşkına yani? Ne zenginler vardı. Hep gittiler toprağın altında. Ne götürdüler? Amelleri götürdüler. Yapmış oldukları ne yaptılar? Hayır hasenat yaptılarsa, ibadetlerini yaptıklar, yaptılarsa onları görecekler. Ötekiler hepsi kaldı burada. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hatta biliyorsun bazı şeylerde bunlar oldu. Koçun şeyinde falan bilmiyorum artık ben hani duyduğum kadarıyla bilmiyorum tabii nasıl oldu. Ee, birbirlerinden birbirlerine düştüler işte mirasta. Bazı insanlar öyle oluyor yani. Bu miras da başına bela oluyor o zaman. Yarın o yatan o senin baban, annen veya şeyin o da orada şeyini çekiyor, ızdırabını çekiyor.
Kesinlikle bakın değerli izleyiciler, beyefendi ne dedi? Bilet alacağınıza jilet alın dedi.
Jilet alıyor.
Yani zenginlik konusunda ise aslında en büyük zenginlik iman ehli olmaktır.
Tabii.
Harama el uzatmamaktır.
Tabii tabii tabii. tabii.
Helalde harama bulaştırmamaktır. Bu minvalde gerçekten birçok e, piyango zenginine baktığımız zaman eşini boşamıştır, çoluk çocuklarından olmuştur.
Evet.
Bir müddet hayatın belki zevkin doruğuna ulaşmış olabilir ama daha sonra eski hayatına döndüğünü çok kere e, gördük ve çok kez bunlara şahit olduk.
Muhtaca tutmuş.
Bunun mutlaka haberini bir yerlerde e, herkes okumuştur. O yüzden milli piyango aslında alırken bir kez değil bin kez daha düşünün. Çünkü e, daha doğrusu bir kez düşünün. Çünkü haram olduğunu düşünün.
Evet.
O bile yeter. Başka da düşünmeye gerek yok. Peki efendim, bu minvalde bir sorun olacak. Bilet almak isteyenlere bir mesajınız var mı?
Ne dedim ya, bilet almayana jilet alsın dedim, bu kadar. Hiç olmazsa faydası olur. Bir tıraş olmuş olurlar. Ama bilet aldığın zaman ne yapacak ki? Baş, bir, şu da var. Şimdi sen böyle diyorsun. Ben aldım, sen aldın, bütün insanlar aldı. Bir kişi, iki kişi bundan sevinecek. Gerisi ne diyecek? Allah belasını versin. Bana hayır, hayrını görmesin diyecekler. Ne anladım ben bundan? Hayrını görmüyor ki zaten. Diyorum ya, muhtaç duruma düşüyor. İki defa adama bilet tutmuş şeyde yılbaşında. İkisinde de adam ne olmuş? İflas etmiş. Hatta şimdi ayakkabı boyu bilmem ne diyorlar mesela. Gözüküyor hatta bir ara röportaj yapılan televizyonlarda gördük bunları biz. Haramın hiçbir zaman şeyi olmaz kardeşim. Onun için en güzeli ne biliyor musun? Helalından rızkını kazan. Başkasının önemli değil. O rızık sana yeter. Allah'ın verdiği rızıka biz razıyız. İster çok verir, ister az verir. Onun yerinde.
Peki efendim, hiç e, kaybetmeyen taraf kimdir bu piyangoda?
Herhalde kaybetmeyen almayanlar. Çünkü yani dedim ya sana, bu dünyanın öbür dünyası da var. Orada nasıl cevap vereceğiz? Nasıl hesap vereceğiz? Hesap günü var yani. Hesap gününde nasıl yapacağız? Kim bakacak bize? Kim yardımcı olacak? Yapmış olduğumuz ameller bizim karşımıza çıkacak. Her bütün azalarımız şahitlik edecek. Nasıl yapacağız?
Haram, haram ya sonuçta haram. Allahü Teala bir şey haram kıldıysa demek ki onda haram kesin yani. Çünkü ayet-i kerime demiyor mu Allahü Teala? Yani yani helalını helalından yiyin, haramı haramdan kaçın diyor. Yani haramdan kaçmazsan, helalını yemezsen o sana dediğim gibi ne oluyor? Bütün hastalıklar, sıkıntılar, bu musibetlerden hep ondan da geliyor. Ben sana söyleyeyim. Yani bu saygı, sevgi, insanlar birbirlerine e, işte ne bileyim güven, her şey bitti.
Efendim yılbaşı yaklaşıyor. Bilet aldınız mı?
Bilet almadım, ee, almak istemiyorum.
Neden efendim zengin olmak istemiyor musunuz?
Zengin olmak istiyorum. Zenginlik şimdi e, Milli Piyango'dan gelen para şans, kumar oyunu. E, kumardan gelen paranın da bir ayrı olacağını sanmıyorum.
Yani haram diyorsunuz.
Haram, açık açık ortada zaten.
Fakat şimdi haram da biz İslam ülkesinde yaşıyoruz ama birçok insanlar maalesef kısa yoldan zengin olmak için e, bayilerin önünde birçok kuyruk oluşturmuşlar ki e, saatlerce bekliyorlar.
E şimdi ben bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. E, bu tüm Türkiye'ye söyleyeceğim. Şimdi bizde Diyanet İşleri var, doğru mu? Müslüman bir ülkeyiz. Elhamdülillah da Müslümanız. Tabii kelimede elhamdülillah Müslümanız. E şimdi e, tekeller var. Tekellerin vergisi devlete gidiyor. Devlete giden vergiden, devlete giden vergiden Diyanet İşleri hocalarımıza, hacılarımıza maaşlar veriliyor. Bu zaten başlı başına haram. Yani bu şimdi e, diyelim örnek şu caminin hocası, müezzini. Örnek diyelim işte beş milyon para alıyor. Bu para devletin vergisinden geliyor. E, verginin içinde kumar oyunları var, şans oyunları var. İşte tekellerin var, e, ne bileyim hani içki içilen yerlerin vergileri var. E, baktığınız zaman Müslümanız. E, bunu bir hocaya sorduğun zaman ya işte bu devletimizin vergisi, vergisi sen de para alıyorsun. E, baktığın zaman e, ne bileyim bir sinek ucu kadar bir şeye harama değmek istemiyorum diyorsun. E, ama aldığın para haram zaten. E, bunu da söylediğin zaman tepki topluyorsun. İşte gerçekler konuşulmuyor, başka bir şey değil. E mesela Milli Piyango sırası, dün mesela arkadaşımla gittik Nimet ablanın oraya. E mesela sırada sordum, abla dedim mesela parayı ne yapacaksın dedim. Tabii şakayla karışık. E, koca alacağım dedim, kocamı bırakacağım dedim. Abla dedim çok büyük para insanı değiştirir. Sen dedim değişir misin? Değişmem. Sen dedim kafa olarak zaten değişmiyorsun. Kocayı bırakacağım diyorsun. Ya insanoğlu ne diyeceksin ki? Biz toplum olarak biraz bilinçsiziz. Ee, şey gibiyiz yani böyle e, devleti yönetenler de buna dahil. Yani siyaset de buna dahil. Hep yönümüzde bir Köroğlu, işte Malkoçoğlu. Hep yönümüzde bir lider isteriz ama kendi kendimizi yönetme sistemimiz yok. Yani örneğin hep kulaktan duyma. Örnek mesela benim arkadaşım e, diyor ki ya işte şurada şu olmuş. Ben buna inanarak herkese onu yayıyorum. İşte ne diyorum işte ya bu geminin içinde bilmem ne var. Ya bir git bak. Doğrusuna bak. Doğruyu görmüyoruz. Gözlerimiz kapalı, at gözlüğü. Kim ne derse ona inanıyoruz. E, baktığın zaman mesela ülke yönetime bakıyoruz. Mesela pandemiden dolayı e, insanları görüyoruz, hesapları görüyoruz. E, adam mesela günde üç yüz milyon kazanıyordu. Şimdi elli milyon kazanamıyor. E, başvuru yapıyor. E, ne para veriyorlar, ne bir şey veriyorlar. Yani elli milyonla yüz milyonla kimse geçinemez.
E biz de mesela nakliye işi yapıyoruz. Hani ev eşyası taşıyoruz. E şu ana da yok. E gidiyoruz mesela iş kola başvuru yapacağız. E başvurumuz olmuyor. Bekleyin sıra. Yani vereceği paranın iki katını zaten kendin harcıyorsun. Allah sonumuzu hayretsin. Vallahi ne.
Amin amin. Peki efendim e, tabii sözlerinize katılmamak mümkün değil. E, peki sizce o paradan hayır görür mü insanlar? Mesela diyelim ki para, e, piyango çıktı bir X şahsa, o paradan hayır görür mü?
Tamam, ben şöyle bir örnek vereyim o zaman. Ben bunu internette çok araştırdım. Yani buna benzer şey merakım var. Ee, İngiltere'de, Fransa'da bir tanesi kutu topluyor, kartoncu. Parayı buluyor. Hani şeyden Milli Piyango'da mı sayısaldan parayı buluyor. Çok güzel bir hayat yaşıyor. üç ayda parayı komple bitiriyor. Aynı geliyor o haline, adama bir tanesi soruyor işte hani böyle televizyon programı. Ya diyor e, niye değerlendirmedin? O para diyor cebime geldikten sonra sanki diyor başka bir insan oldum. Hayır gelmez ki o paranın. Ya şimdi emekle örnek diyelim beraber şurada bir yerleri temizleyip emeğimizle kazandığımız para farklı. Şurada yerde bulup harcadığımız para çok farklı. Bence gelmez. Vallahi gelmez. Kimse de demesin. Mesela Milli Piyango'dan bulanları da gördüm. Adana'da birini gördüm. Üç tane çocuğunu, e, karısını bıraktı gitti kendine başka bir hayat kurdu. Sonra parayı bitirdi. Borçlandı. Tefecilere düşmüş. Gelmiş kadının kapısına ayağına yalvarıyor. E parayı buldun, karını çocuğunu bıraktın gittin. O para hayırlı para olsa zaten birlik beraberlik içinde olacaksın. E demek ki hayırsız para ki senin de hayırsız işleri et.
Evet aslında beyefendi e, özellikle bir şey söyledi. Mesela ben dedi çok meraklıyım bu konuya ve dedi açtım interneti baktım. E, ve birçok yerde milli piyango veya buna benzer şans oyunlarından para kazanan insanların e, bu insanların bir süre sonra kendini kaybettiğini ve eski halinden daha beter duruma düştüğünü ifade etti. Aslında katılmamak mümkün değil. O yüzden helal kazanmak ve helal harcamak hepimizin şiarı olması lazım. O yüzden kısa yoldan zengin olmanın değil, kısa yoldan insan olmanın yollarını mutlaka e, şansa bırakmamak lazım. Çünkü biz paylaştıkça büyüyeceğiz ve paylaştıkça insanlarımız çok daha refah içerisinde olacak. Yetimler, öksüzler e, artık ülkemizde aç sefil dolaşmayacak. O yüzden en büyük piyango gerçekten inanç piyangosudur. O piyangoyu mutlaka e, her zaman gün aşırı e, kullanın deriz. Çünkü gerçek olan, tek gerçek olan bu. Başka da gerçeğimiz yok. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim efendim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Hayırlı.
Sağ olun. Evet efendim, çalışmak, üretmek güzel. E, helalinden oltayı attınız. Balık çıkarsa ala ne ala.
Kısmet.
Kısmet. Peki efendim, e, özellikle yılbaşına sayılı günler kaldı. İnsanlar bilet alıyor. Siz bu e, biletin haram mı helal mi diye sormayacağım. Zaten ortada. Bilet olaylarına nasıl bakıyorsunuz özetle?
Vallahi bana sordun, ben almıyorum. Almam da. Çünkü haram. Bu bir gerçek. Ama alana da niye alıyorsun diye tenkinde bulunamam. Çünkü bana düşmez.
Mesela bakıyoruz e, kuyruk oluşturmuş efendim. Saatlerce bekliyor insanlar.
Vallahi
Yani hesap sormak anlamında değil. Yani toplum nereye gidiyor? İslam e, ülkesiyiz, Müslümanız. İnsanlar bile bile niye bunu istiyor?
iyiye gittiğimiz söylenemez. Çünkü hiçbir şeye riayet etmiyoruz. Yasak, adam diyor ki yasaklar delinmek içindir. Bu bir gerçek. Onun için kime ne diyeceksin? Otobüste bile adam maskesini çenesinin altına indiriyor. Sanki süs eşyası gibi kullanıyor. O yüzden adama şimdi müdahale ediyorsun. Diyor ki sana mı kaldı? Hatta iki sefer mahkemelik oldum ben. Karakolluk oldum. O yüzden. Onun için vakit geçirmek için habere geliyorum. Elimden geldiğince dışarıya çıkmamaya çalışıyorum. Yapacak başka bir şey yok.
Peki efendim mesela geldiniz buraya balık tutacaksınız ama kimsenin e, kime ait olduğunu bilmediğiniz bir kova balık var. Aldınız o kovaya gittiniz mesela. Onun tadı mı güzel olur? Tuttu, kendi tuttuğunuz balığı mı?
Hayır. Hayır. Ben buradan hiç balık tutmadan da gittim. Kendi emeğinin karşılığını hiçbir şey vermez, haz vermez. Şurada tuttuğum on tane, yirmi tane neyse şükürler olsun. Adam tutmuş orada on kilo. O da onun emeğinin karşılığı. Yani kısmet. Onun için ne yaparsan yap, helali gibi hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle olmaz. Evet. Bakın de, de diyor beyefendi, gün geldi hiç tutmadan gittim. Gün geldi bir tane tuttum.
Yani.
Ama diyor yandaki komşum on kilo tuttu. Bu da nasip meselesi. Yani Allah ona o kadar nasip etti. on kiloyu aldı. Beyefendiye iki tane nasip etti. iki tane aldı. Ama o iki tanenin kıymeti, değeri hiçbir şeyle ifade edilemez. O yüzden bilet olayı da buna benzer. Hak etmediğiniz bir kazanç sizi uçurumun kenarına kadar getirir ve bir bakmışsınız ki o uçurumdan düşmüşsünüz. O yüzden hiçbir uçurumdan düşmemek için lütfen helal ve haram ayrımını yaparak kararlar verin ve ona göre bir değerlendirerek bilet alıp almayacağınıza karar verin diyelim en azından. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Efendim e, yılbaşı yaklaştı. Piyango bileti aldınız mı?
Biz öyle şeylere kullanmıyoruz. Çünkü haram olduğu için Allah Celle Celaluhu e, bütün bu şeyleri haram ettiği için biz almıyoruz onu.
Ama şimdi bakıyoruz ki kuyruklar almış başını gidiyor efendim. Yani sıra bulmak mümkün değil. Saatlerce bekleyen insanlar var.
Ama işte herkesin kendi görüşü, inancı. Yani benim inancıma ters geldiği için ben almıyorum.
Peki alanlara bir tavsiyeniz var mı efendim?
E, haram olduğu için almamalarını tavsiye ederim. Çünkü e, daha önce bunları gördük. Milli piyango alanların hepsi sonu hüsranla bitti. Görüyoruz. Yani almamaları daha iyi. Hem haram işliyorlar hem de o paranın Allah'a hesabını veremezler.
Yani bereket yok diyorsunuz.
Yok, hiç yok hem de.
Ben almam ki.
Neden ama?
Ben Allah'ın evine gittim. Haram.
Çok güzel. Tabii haram olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ama kuyruklar almış başını gidiyor.
Aman bana ne.
Saatlerce bekliyorlar.
Herkes çalışır. Para hani var mı? Para var mı? Yok ki. Millette para mı var? Hani kim kuru yemiş alacak bu sene? He?
Ama işte onlar bir umut çıkarsa belki diyor zengin olurum.
Aman geçen sene de çıktı sakladılar. Ne yaptı? Vermediler. He.
Peki sizce o paranın bereketi olur mu?
Olmaz. Olmaz ki.
Peki siz bilet almak isteyenlere ne tavsiye edersiniz efendim?
Benim tavsiyem almasın. Hem paranıza yazık, hem günaha giriyorsunuz. Öyle.
Evet bakın hanım annemiz çok güzel ifade etti.
Evet.
Ben dedi Allah'ın evine yani Mekke'ye gittim.
Ha, gittim vallahi. Doğru.
Yani benim işim olmaz diyor, özeti bu.
Aynen öyle.
Sizin de işiniz olmasın diyor. Çünkü bereketi olmaz. Bereketi olmayan paradan da kimseye fayda olmaz.
Olmaz tabii ki. Olmuyor, olmuyor. E ne olacak? Gözümüzde gördü, içkiye verdi. Ne oldu? Para bitti. Bundan önce milli piyango kazanan ne oldu?
Talan oldu gittiler.
Heh, aynen öyle.
Evet, o zaman talan olmamak için bilet almıyoruz.
Yok almıyorum vallahi almıyorum.
Çok teşekkür. Efendim e, yılbaşı yaklaştı. Milli piyango aldınız mı?
Ee, almadım.
Neden?
Ee, ya şu anda almadım ama daha doğrusu e, almayı düşünüyorum yani.
Umudu ona mı bağladınız?
Ya umut demeyelim de hani e, şans diyelim. Hani umudu tamamen bağlamadık ama şans diyelim.
Peki e, tabii bilginizi sorgulamak haddim değil. E, sizce bilet helal midir, haram mıdır?
Ya şimdi biletin e, haram olduğunu biliyoruz. Hani e, ya iddia da haram. Hani yani bunlar da normalde yani devlet oynatıyor bunlar. Hani yasal olarak da oynatıyor bunları. Hani biz de şans olarak hani çıkacağından da değil, hani umut da değil ama hani öylesine alıyoruz yani. Her sene bir tane de olsa alıyoruz yani.
Ben yerinizde olsam almazdım ya.
E, Valla e, ya böyle dediniz de belki kararım değişebilir yani.
Karışmak gibi olmasın da.
<laughs>
Çünkü yani paranın bereketi yok. Mesela birçok internette araştırıyorsunuz.
Evet.
Bir piyangodan para almıştır. Affedersiniz orada burada yemiştir, para bitmiştir. Uçurumun kenarına gelip düşmüştür.
Doğru. E, şimdi internete baktığımız zaman zaten hani e, şu anda dijital platform olduğu için hani e, bütün milli piyangoya kazanımların hepsi çıkıyor zaten. Hani dediğiniz gibi hani e, haram para hani e, bir şekilde hani yok olup gidiyor açıkçası. Hani ya bunun bilincindeyiz aslında. Hani ya e, niyetim yoktu dedik yani öyle bir gidiyorduk. Şimdi Nimet abla o taraftan geçecek dedik bir tane alalım dedik. Şimdi sizinle konuşunca da hani açıkçası hani almaya da biliriz, vaz da geçebiliriz yani.
O zaman ne mutlu bana. Çünkü bakın sevgili seyirciler, birbirimizi uyaracağız.
Evet.
Tabii ki beyefendinin inancını sorgulamak haddim değil ama Müslüman kendisi, haram olduğunda kendisi biliyor, elhamdülillah biliyor.
Elhamdülillah.
Eğer caydırabilirsek, bir tavsiyemize e, binaen eğer bundan vazgeçebiliyorsa ben görevimi yapmışım demektir. Beyefendi almazsa artık kendi bileceği iş. Çünkü gerçekten o paranın kıymeti yok. Eşini, çoluk çocuğunu kaybetme riskin var.
Doğru.
Yani velev ki çıktı. Yani hayatın süresi belli. Yani o parayla cami de yapsan hayrı yok.
Kilisede yaptırsan hayrı yok. O yüzden hayrı olmayan bir parayla hayır da yapılmaz. O yüzden lütfen bilet alırken veya almadan önce bir kez daha düşünün. Çünkü o para maalesef e, helal para değil. Biz de Müslüman olarak helali haramı ayırt etmeliyiz ki helal olana haram katmayalım. Efendim peki inşallah almayacağınız düşüncesiyle soruyorum. Bilet almak isteyenlere bir tavsiyeniz var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim hani e, bu zaten şans oyunu. Hani helal kazanç değil. Evet. Hani haram para. Hani bizde derler ki eskiden hani haydan gelen huya gider diye bizim bir atalarımız bir şey söylemiş. Hani aslında almasak daha iyi. Yani helal para hani yem, alın terini yemek kadar güzel bir şey yoktur hani dünyada. Ama işte insanlar hani e, bir umuttur dediğiniz gibi, hani ister istemez içinden hani diyor ki işte bana da çıkar mı? Hayatım kurtulur mu? Tabii geleceği kimse bilemez. O yüzden hani almasak daha iyi olur ama tabii gene de e, vatandaşın kendisi bilir yani. Bir şey diyemiyorum tabii.
Tabii mutlaka, ama bazı kararlar da hayatın çizgisini değiştiriyor.
Evet.
Yani belki bu vesileyle bile ya diyecek Allah atıyorum benim kulum gitti oraya kadar.
Evet.
Tam bilet alacaktı, karşısına bir tane muhabir çıktı.
Heh.
Ya alma dedi.
Şu an öyle oldu.
Almadım, belki kaderin değişecek, bilemez.
Evet. Şu an öyle oldu mesela, hani ben biraz önce biraderimle gidiyorduk. Söyledim mesela bir tane dedim bilet alalım. Ben bu sene hiç almadım bilet. Niyetim de yoktu. Şimdi siz de sorunca hani ya elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Haram olduğunu da biliyoruz ama gene hani alıyoruz. Şimdi belki de siz vesile olursunuz. Yani almaya da bilirim yani. Çünkü niyetim değişiyor.
Evet. Bakın ne güzel şimdi Eminönü'ndeyiz.
Evet.
Bir tarafta Yeni Cami, bir tarafta Süleymaniye.
Evet, ezanlar da okunuyor.
Şu anda ezan-ı Muhammedi okunuyor.
Çok şükür.
Bakın ne güzel. Bir yandan namaza çağıran imam efendiler var. Diğer taraftan daha çok para kazandıracağım diyen para babaları veya işte harama davet eden insanlar var.
Evet. Evet. Doğru.
Tercih sizin efendim. Evet, çok teşekkürler efendim.
Rica ederim efendim.
Sağ olun.
Hayırlı günler, sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, milli piyango helal mi haram mı? Niye alıyoruz? İşte bu soruların cevabını arıyoruz aslında. Hanım, hanımefendi var yanımda. Efendim, milli piyango haram mı demeyeceğim. Haram olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, tabii ki haram olduğunu herkes biliyor. E, yani kazanılsa bile illaki o bir şekilde bir yerden çıkıyor. Hani şunu alayım, bunu alayım, şunu yapacağım, bunu yapacağım olmuyor. Ki e, çevremde de duyduğum, kılarımdan da gördüklerimden de bir şekilde e, o para harcanıyor gidiyor yani. Ama böyle maaşlı, düzgün bir maaş aldık. Onun e, tadını çıkarta çıkarta harcamak daha kolay. Allah helalinden herkese yedirsin inşallah. Tabii ki ihtiyaç olanlar herkese Rabbim görsün ama en helalinden yiyilen lokma helal parayla kazanılan lokma diyorum.
Bakın işte meseleye noktaya koydu hanımefendi. En tatlı, en güzel, en lezzetli para helal para. Bunun ötesi berisi yok. Bakın biz de bu soğukta çıkmışız, işimizi yapıyoruz yani. Ama Para kazanmak kolay aslında ama helalinden kazanmak önemli olan.
Helalinden kazanmak, Allah sırasıyla yedirmeyi nasip etsin. Buradan da herkese Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Amin, amin efendim. Peki az önce geldik mesela, özellikle bilindik olan bazı bayiler var. İnsanlar kuyruk oluşmuş efendim. Yani iki saatte alamazsınız.
Evet, Nimet ablayı gördük. Aynen, Nimet ablayı az önce gördüm, yanından geçtim. Yani bazı insanlar şöyle diyor, tabii ki her şeyi devletten beklememek lazım. Ben şahsi olarak ev temizliklerine gidiyorum, giderek eşime bu şekilde katkıda bulunuyorum. Bazen görüyorum istiyorlar, veriyorsun, açım diyorlar. E gidiyorum, çocuklar artık bir şekilde her yerde önümüze çıkıyor. Benim kendi çocuklarım da var görüyorsunuz. Yeri geliyor bana yardımcı oluyorlar. İstiyorlar tabii ki, insan ihtiyacı olanı ve olmayanı bir şekilde ayırt edemiyoruz. Görüyorum, diyorum ki işte karnım aç abla şunu al. Gidiyorum. Yani yanlış anlamayın, bir kumanya bir şey alıyorum. Açsan git evde hep beraber ailenle ye diyorum. Kendi gözümle gördüm, onu çöp konteynerine attı illa para şeklinde. He, açım diyorsan ben sana bu şekilde yardımcı oluyorsan, insan aç ve tokul gerçekten artık ayırt edemiyoruz insanlardan. Şöyle diyorum, insan önce kendi çevresine bakınmalı. Ne kadar hani kiracı olup belki maaşı düzgün olur ama başka bir şekilde yardımcı olunabilir. Ama önce kendi çevremize bakalım diyelim. Yani bunları küçük yerlerden öğrenip hani gelmiş yerlerden, köylük yerlerden gelmiş bir kişi olarak söylüyorum. Önce kendi çevremize bakalım. Uzaklarda çok aramaya gerek yok. Yani yardımı ve ihtiyacı olan kişilere.
Bakın aslında hanımefendi o kadar güzel konuştu ki üzerine söz koymak mümkün değil. Bakın helal kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Temizlik yaparak. Hakikaten zordur yani. Temizlik işi çok çok zordur. Ee, insanlar bu şekilde para kazanıyorlar. Niye? Helal olsun diye ve özellikle dikkatimi çekti. Diyor ki Nimet Hanım'ın, e, düzeltiyorum. E, e, biliyorsunuz biletçi Nimet var. Pek reklam olsun diye isim, vermek istemiyoruz ama maalesef hadi verelim. Nimet abla. Yani Allah aşkına nimet. Nimeti veren Allah'tır.
Evet.
Yani isim bile aslında sıkıntılı. Ve hanımefendi konuşurken de elinde zikirmatik var. Bakın. Hem temizlik yaparak e, temizlik yaparak e, geçimini sağlıyor helal kazanayım diye, hem de parmağında zikirmatikle zikir çekiyor. Lütfen sizin de bu minvalde zikriniz helal kazanmak olsun. Bu zikri çekin. İnşallah bu helal kazancı e, tadına varacaksınız. Son olarak efendim almak isteyenlere mesajınız var mı?
E, Milli Piyango biletini almak isteyenler mi?
Evet.
Çıkarsa Rabbim helalinden yedirsin diyeyim, ne diyeyim? Başka diyecek bir şey yok. Çünkü olanlar kendine akraba tahlikat çok çıkıyor. Rabbim helalinden, şöyle diyeyim, göz perdelerini inşallah Rabbim göz perde indirir de e, etrafındaki ihtiyaçlı olanlarla paylaşmayı Allah nasip etsin diyorum. Bu şekilde.
Evet, biz de hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Evet, gerçekten aslında helal kazanmanın önemini bir kez daha bu sözlerle de anlamış ve kavramış olduk. Ne diyelim, inşallah zikrimiz helal olsun.
Amin inşallah.
Helal kazanalım, helal yiyelim, helal dağıtalım. Birlik beraberliğimiz bozulmasın diyelim. Ve bugün de işte bu programın sonuna gelmiş olduk. Böylelikle bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.